Merhaba arkadaşlar. Bugün satrançla tanışalım videosu çekiyorum. Öncelikle satranç tahtasını tanımayla başlayalım. Satranç tahtası 8 kattan oluşan ve 8 bölümden oluşan toplamda 32 beyaz, 32 siyah karesi olan kare şeklinde bir tahtadır. Katlar numaralandırılmıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 kat olmak üzere. Diğer kısım bölümlerimiz de A, B, C, D, E, F, G, H olmak üzere bölümlendirilmiştir. Tahtamızın doğru konulduğunu anlamamız için sağ alt köşe beyaz kare olmalıdır. Gördüğünüz gibi H1 karesi beyazın sağ alt köşesidir, beyazdır. Siyahın da A8 köşesi sağ alt köşedir, beyazdır. Satranç tahtamızı beyazların sahası ve siyahların sahası olmak üzere iki bölüme ayırmışlar. Gördüğünüz gibi. Yeşiller beyazın sahası, kırmızılar siyahın sahası. Dikey olarak da böyle de bölebiliriz satranç tahtamızı. Dikey olduğunda yeşil alan vezir kanadı, kırmızı alanda şah kanadı olmak üzere. Bunları neden anlatıyoruz? İlerleyen zamanda şah tarafından atak, şah tarafından savunma, vezir tarafından saldırı, işte rakip sağa geçmek terimlerinde bize faydalı olacağı için. Gördüğünüz gibi 8 tane yatayımız var. 8 katımız olduğu için 8 tane yatayımız var ve 8 tane dikeyimiz var. Ne demiştik? 8 tane de bölüm olduğu için. Burada gördüğünüz üzere siyah çaprazları göstermektedir. Siyah çaprazlarda burada beyaz çaprazları göstermektedir. Bu da en uzun çaprazımız. Tahtanın köşelerinden birleştiren çaprazlar en uzun çaprazımızdır. Biri beyaz, biri de siyah.
Bu da en kısa çaprazlarımız. Köşe karenin hemen yanındaki karelerin çaprazı alınması gördüğünüz gibi. Burada da notasyonla ilgili bir bilgilendirme var. Ne var? Mesela şu sarı karenin ismi nedir? C bölümü 4. kat. Yani C4. Yeşil karenin ismi nedir? E bölümü 6. kat. Yani E6. Kırmızı karenin ismi nedir? G bölümü 8. kat. O zaman G8. İlerleyen zamanda notasyonu ve yazmayı daha iyi anlatacağım. Burada satranç tahtamızın tam orta karesi olan E4, E5, D4, D5 karesi, yani yeşille işaretlenmiş kareler merkez karelerdir. Bu kareler oyunun önemli bir mücadelesini gerektirir. Çünkü bu kareye hakim olan taraf oyuna hakim olur genellikle. Sarıyla işaretlendirilmiş alan da genişletilmiş merkezdir. Gördüğünüz gibi vezir merkez karede ve toplamda kareleri sayarsak en fazla hareket ettiği alandır. Merkezde olduğu için. Gördüğünüz gibi. Bu da atın hareketlerini görüyoruz. Merkez karedeki bir atın 8 kareye gittiğini görüyoruz. Kenarlardaki atların daha az karelere gittiğini görüyoruz. En kötü köşedeki at. Satranç tahtasını anlattıktan sonra taşların dizilişi ve satranç taşlarından bahsedelim. Gördüğünüz gibi satranç tahtamızın en alt dediğimiz sağ alt köşesi beyaz H1, sağ alt köşede, siyahında A8 sağ alt köşede doğru konulmuş bir tahta. Her oyuncunun bir tane şahı, bir tane veziri, iki kalesi, iki atı, iki fili ve 8 tane de piyonu var. En köşeye En köşeye hangi taş gelir? Kale. Gördüğünüz gibi satranç tahtasındaki tüm köşeleri kaleler tutmuştur. Kalenin hareketi dikey ve yatay dümdüz hareket eder. Eğer bu hareketin önünecek bir taş varsa o taşın üstünden atlayamaz. O taşın engel teşkil eder. Burada da kalenin taş alışını görüyoruz. Gördüğünüz gibi beyaz kale siyah kaleyi alabilir. Siyah kale de beyaz kaleyi alabilir. Nasıl? Kale düz gittiği için beyaz kale siyah atı da alabilir. Gördüğünüz gibi. Bakın atı aldı. Aynı şekilde şah deyip kendi atını da koruyabilir. Satranç tahtasında iki tane de filimiz var demiştik. Birisi beyazda giden fil, diğeri siyahta giden fil. C ve F bölümlerinde bulunuyor. Gördüğünüz gibi C1'de ve F1'de beyazın fili, siyahın fili de C8 ile F8'de. Fil çapraz gider. Gördüğünüz gibi beyazda giden fil çapraz gider. Hareketini gösteriyor. Ne demiştik? Burada taş istemlerini ve taş değişimlerini gösteren bir konum var. Burada beyaz fil siyah atı alabilir. Beyazda giden beyaz fil siyah atı alabilir. Siyahta giden beyaz fil kaleyi alabilir. Ayrıca siyahın kalesi beyazın vezirini istemektedir. Hemen gösterelim. Evet. Beyaz vezir beyazda, siyah vezir siyahta. Tahtada ne demiştik? Beyaz vezir beyazda, siyah vezir siyahta. Vezir gördüğünüz gibi hem kale gibi dikey ve yatay oynayabilir hem de fil gibi çapraz oynayabilir. Tahtanın en güçlü taşı vezirdir.
Vezir, beyazın veziri siyahın atıyla kalesini istemektedir. Aynı zamanda kendi atını da tutmaktadır. Bakalım. Gördüğünüz gibi kendi atını korumakta. Kale ile atı ikisinden birini de istemektedir. Şahımız da birer tane. Beyazın şahı E1 karesinde, siyahın şahı E8 karesinde. Taşları nasıl diziyoruz? En köşeye kaleler geliyor. Kalelerin yanına atlar geliyor. Atın yanına filler. Kale at fil, kale at fil konulduktan sonra siyah vezir siyah, beyaz vezir beyaza konuyor. En sonunda tek kare kalıyor. Oraya şahı koruyoruz. İkinci ve yedinci kata piyonları sıralıyoruz. Şah hem düz gider hem çapraz gider. Sadece bir kare gider. Satranç tahtasının en önemli taşıdır. Şahı yiyince mat olur. Yani oyun biter. Kazanç olur. Burada ileride göreceğimiz bir durum var. Şah taş istiyor. Aynı anda hem kaleyi hem atı istiyor beyaz şah. Buna şah çatalı diyoruz. Gördüğünüz üzere. Burada da ilerleyen zamanda göreceğiz. Beyaz fil atı koruyor. O yüzden siyah şah atı alamaz. Gördüğünüz gibi kırmızı kare fil almak zorunda. Burada da beyaz şah siyah atı alamaz. Niye? Kale koruyor. O da kırmızı karede. Evet, en köşeye kaleler gelir dedik. Kalelerin yanına atlar gelir dedik. Ne demiştik? Merkez karedeki at çok fonksiyonu olan bir attır. En fazla hareket eder merkez karede. 8 kare hareket eder. Özellikle sadece merkez karede mi değil, genişletilmiş merkez karenin içinde olmasını isteriz atların. Çünkü bu kare içinde olduğu zaman atlar 8 kareye gidebilir.
Gördüğünüz gibi atın şimdi taş istemesini ve almasını görüyoruz. Beyaz at siyah kaleyi istiyor. Gördüğünüz gibi. Siyah at da kaleyi tutuyor. Eğer biz bunu alırsak o da bunu alır ve taş değişimi. İkinci katla gördüğünüz gibi beyazın ikinci katı 8 tane piyonu ikinci katta sıralanmış. Siyahın da 8 tane piyonu 7. katta sıralanmış. Bu düzene ne diyoruz? Başlangıç konumu. Oyuna tabii ki önce beyazlar başlar. Piyonun hareketi nedir? Piyon ilk defa 1'de gidebilir, 2'de gidebilir. Ama ondan sonra hep bir adım bir adım gider, çapraz yer. Geride gelmez. İlk çıkışta 2 gidebilir. Ondan sonra 1-1 gider. Çapraz yer, geri gelmez. Eğer ilerleyen zamanda 8. kareye ulaşırsa terfi diyoruz. O konuyu da anlatacağız. İstediğimiz 4 taştan birini alabilir. Bir de geçerken alma durumu var piyonun. Onu da biraz sonra anlatacağım. Piyon önemlidir. Özellikle Philidor ne demiştir? Piyonlar satrancın ruhudur. Gördüğünüz gibi geçerken alma konusu. Burada bir çıkarsak gördüğünüz gibi siyah alıyor. Sonra da çapraz alıyoruz. Gördüğünüz gibi piyon çaprazı ister ve çapraz alır. Eğer burada 5. kata gelmiş bir piyon, gördüğünüz gibi 5. kata gelmiş bir piyon, 5. kata gelmiş bir piyon, rakip piyonları tarafından yenmesin diye 2 çıkarsa biz bunu böyle alabiliyoruz. Buna da geçerken alma diyoruz. Bakın. Tekrardan 5. kata kadar gelmişse tabi bu da çapraz dediği için onu yer.
Bakın burada da piyon çatalı var. Ne demek piyon çatalı? Yani iki taşı birden istemesi. Hem atı hem kale istiyor beyaz piyon. Hangi beyaz piyon? B3'teki beyaz piyon. E2'deki piyon siyah F3'teki piyon istiyor. Tabii ki F3'teki siyah piyon da E2'deki beyaz piyon istiyor. Karşılıklı taş değişimi isteniyor. Siyahın E7'deki piyonu hem fili hem kale istiyor. Evet. Ne demiştik? Piyonumuz 7. yataydan 7. kattan 8. kata çıkarsa terfi olur. Şahla piyon hariç, çünkü bir satranç tahtasında bir şah olur. Zaten piyon, niye piyon alalım? Çıkınca en çok vezir alınır. Ama vezir, kale, at, fil. Dört taştan herhangi bir tanesi alınabilir. Gördüğünüz gibi kale de alabiliriz. Fil de alabiliriz. At da alabiliriz. Bir tane vezirimiz varken ikinci vezir de çıkabiliriz. Geçerken bu terfi, piyon terfisi de önemli. Özellikle oyun sonlarında herkesin amacıdır. Piyonu terfi ettirip vezir alıp mat etmek. Burada da geçerken almayı tekrar işle diyelim. Gördüğünüz gibi geçerken alma piyon 5. kata gelmişse, beyaz piyon 5. kata gelmiş. Siyah piyon 1 çıksa, hangisi siyah piyon? C7'deki siyah piyon 1 çıkarsa ne olacak? D5'teki beyaz piyon onu alır, C6'ya geçer. Buna ne diyorduk? Piyonun normal hareketi. Çapraz yiyor. Bunu yemesin diye 2 çıkarsa o zaman bunu yiyebiliyoruz. Aynı şekilde siyahta da aynı. Hemen 2 çıkalım. Gördüğünüz gibi 7. Tabii ki ilk hamlede yemesi lazım. İkinci hamlede, yani ilk hamlede yemezse, başka hamleler yapılırsa sonradan ben yemek istiyorum diyemez. Çünkü geçerken alma hamlesi ilk oynandığı hamlede alınmak zorundadır. Sonra alınamaz. Bir de size roku anlatacağım.
Rok ve geçerken alma pratiğini de anlatalım. Lichess'ten satrancın temel prensiplerini açıp burada satranç taşlarının hareketleriyle ilgili egzersizleri yaptıktan sonra rok atma ve geçerken alma var. Rok atmayı anlatalım. Rok atma, rokun 4 tane kuralı var. 1. Şah ve rok atacağımız kale hiç kıpırdamamış olacak. Şah ile kale arası boş olacak. Şah çekilince rok yapılmaz. Üçüncü kuralımız. Dördüncü kuralımızda şahı iki kare sağa veya sola götürüp üzerinden kaleye atlatıyoruz rokta. Eğer bu şahın hareketine engel olan bir rakip taşımız varsa rok yapılamaz. Roku notasyonda kısa roku 2-0, uzun roku 3-0 ile gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi kale ile şah hiç oynamamış ve arası boş. O zaman bu kısa rok yapabiliriz. Şahımızı 1-2 kare götürüp üzerinden kale atlatıyoruz. Bu da uzun rok. Uzun rokta da şahımızı 2 kare götürüyoruz. Kale üzerinden atlatıyoruz. Uzun rokta gördüğünüz gibi 3 kare kalıyor. Kısa rokta 2. O yüzden 3-0 yazıyoruz burada. Evet. Şimdi burada rok yapamıyoruz. Niye? Çünkü at var. Atı çıktıktan sonra rok yapabiliriz. Önce taş gelişimi. Uzun rok yapalım. Evet. Burada kale kıpırdadığı için kısa tarafa rok yapamıyoruz. Ne demiştik? Kale ile şah hiç kıpırdamamış olacak. Uzun roktaki kale hiç kıpırdamadığı için oradan rok yapabiliriz. Aynı şekilde şahımızı alıp iki kare götürüp kale üzerine atlatıyoruz. Evet, burada rok yapabilir miyiz? Yapamayız. Niye? Çünkü rakip taşımız şahımızın iki kare götüreceğimiz iki kareden bir tanesini kesiyor. Yani burada F1 karesini fil kestiği için rok yapamıyoruz. O zaman ne yapacağız? Şöyle bir perdeleme yapıp Rok yapacağız. Burada da rok yapmamız için G1 karesine at kestiğinden dolayı önce atı alıyoruz. Gördüğünüz gibi fil H1 karesine gidiyor ama şahımızın iki kare götürecek herhangi bir kesme noktası olmadığı için rokumuzu yapabiliyoruz. Bak. Burada da at gördüğünüz gibi bu iki kareden birini kesiyor. Beyaz fil kesiyor. Siyah fil kesiyor. Onun için bunları teker teker ortadan kaldırmamız lazım. Bir, atı alarak. İki, atı örtüleyerek, örtü diyoruz buna. Gördüğünüz gibi beyaz filin kestiği yolu kapattık. Şimdi siyah filin kestiği siyah kareyi de kapattıktan sonra rokumuzu yapabiliriz. Evet. Şimdi geçerken almaya da bir pratik yapalım. Ne demiştik? 5. kattayken rakip taş 2 çıkarsa, tabi taş derken piyon. Geçerken alma en passant piyonlar arasında geçerlidir. İlk defada geçtiği zaman alabiliriz. Sonradan hamle yapıldı mı alamayız. Gördüğünüz gibi ilk defada aldık. İlkinde almayınca ikincisinde alamıyoruz. Gördüğünüz gibi hamle geçti. Ama diğer hamlenin ilki var. Onu alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi 6. kattaki piyonla alamıyoruz. Niye? Çünkü kuralımız neydi? 5. katta olması lazım. 5. kattakiyle alabiliriz. Evet, pratiğimizi yapıyoruz 5. kattakiyle. Rakip ilk çıkışta 2 çıkarsa ve hamlenin peşine gördüğünüz gibi hamlenin satrançta notasyon demek, satrancın yazı dili demek. Tabii ki turnuvalarda bunu normal tempolarda yazmak zorunludur. Çünkü itiraz hakkını savunabilmeniz için belgeniz olması lazım. O da notasyondur. Notasyon şöyle. Bütün taşlarımızın baş harfini yazıyoruz. Yani kale, K, at, A, fil, F, şah, Ş, vezir, V. Piyonda P yazmıyoruz. Sadece karenin ismini yazıyoruz. Evet. Şimdi diyelim ki Kale, at, fil, vezir, şah, yani bunlar hangi kareye giderse bunun baş harfini alıyor, yazıyoruz önce. Ney mesela? Hemen bir çoban matını örneklemesiyle yapalım. Piyon E4. Ne demiştik? Piyonu söylemiyoruz. Sadece karenin ismini söylüyoruz. Piyon E5. Fil buraya geldi. Ne diyoruz buranın ismi? Bu karenin ismi C4. O zaman büyük harfle F, C, C4 diyoruz. At C6. Geldiği kareyi yazıyoruz. Vezir F3'e geldi. Gördüğünüz gibi. Şöyle gelirsek taş yemeği çarpı şah çekmeyi artı 2 artı da mat etmeyi demek. Gördüğünüz gibi çoban matında vezirle şah ve mat ve 2 artı da olabilir. En son sevdiğimiz işaret de olabilir. Bu şekilde pratik yapıp anlattıklarımız üzerine biraz pratik yaparsanız daha pekişeceğine inanıyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.